Selamünaleyküm Engin Bey ve Topraktan Getir ailesi. Bu sana attığım hastalıklı olan bölge. iki yaşındaki çilekler. Gördüğünüz üzere çilekler toparlama evresinde. Hatta şöyle göstereyim. Çiçek de açtı. Burası Terrabora uygulaması yapmadan önce tabi dolu vurukları var çileklerde. Hani bu çileğin de bizim de kabahatimiz değil. Genellemesini şöyle gösterelim. Çileklerde erken verimcilik var. Üst tarafta bizim burası toplam on iki dekar civarında bir yer. Bu bizim Terrabora uygulaması yapılan yer. Ciddi manada çileklerde değişim meydana geldi bu kısımda. Şöyle söyleyelim. Hani hem erken erkencilik meydana geldi, hem de çileklerde ciddi manada yeşerdi. Tabi üzerindeki dallardaki, şöyle söyleyeyim, dallardaki hırpalanma dolu kaynaklı. Engin Bey'in tavsiyesi üzerine kullandığımız amino asitlerde ciddi manada çileğe yaramış. Engin Bey'e ve Topraktan Getir'e teşekkür ediyorum. Bu kısımda ciddi manada bir dirilmeme. Burası ise Terrabora uygulamadığımız bölüm. Burada çilek renginden de gördüğünüz üzere belli ediyor. Burada kimyasal ilaç denediğimiz, küllemeye karşı kullandığımız bölge. Burası Terrabora uygulanmayan yer. Şöyle göstereyim. Size Engin Bey'e göstereyim. Bu bizim Terrabora uygulaması yaptığımız, denediğimiz daha doğrusu dört dönüm yerin dört dekar kısmı.
Bura kadar Terrabora uyguladığımız, aktif uyguladığımız yer. Şöyle göstereyim bu kısım boydan boya. Burası da Terrabora uygulanan kısım. Boyundan zaten belli oluyor. Bu kısımda Terrabora uygulanmayan yer. Renginden de belli oluyor. Öncelikle Topraktan Getir ailesine, sonra da gece gündüz bizle irtibatı kesmeyen, sürekli bizi ilgilenen Engin Bey'e teşekkür ediyoruz. Son olarak da buradan üretici kardeşlerime sesleniyorum. Terrabora'yla çalışmanın maliyeti gerçekten çok düşük. Bunu kendim gördüm, denedim. Biz bu işi yaptığımız müddetçe ise bunu kullanacağız. Kısmet olursa. Teşekkür ediyoruz Engin Bey'e de.